Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza mutlak değer ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Mutlak değer altıncı sınıfta ilk defa gördüğünüz bir konu, çok da zor bir konu değil. Bakın burada kitabımız giriş bölümünde bir dalgıç deniz seviyesinin altında yetmiş beş metre derine daldı. Deniz seviyesinin altındaki yetmiş beş metrelik mesafe nasıl ifade ediliyor olabilir, açıklayınız demiş. Normalde çocuklar tam sayılarla ifade ederken biz deniz seviyesini sıfır metre olarak kabul ediyoruz. E, yetmiş beş metre daldıysa dalgıcın bulunduğu yeri eksi yetmiş beş ile gösterebiliriz. Ancak mesafeler eksiyle gösterilmediği için dalgıcın sıfıra olan uzaklığı, yani deniz seviyesine olan uzaklığı yetmiş beş metredir deriz. İşte mutlak değer de bununla ilgili biraz sonraki çalışmalarımızda daha net anlayacaksınız. Yine örnek ve çözümleri incelerseniz bu konuyla ilgili sizlere katkıda, katkı sağlayacaktır. Bilgi küpünü birlikte okuyoruz. Bir tam sayının sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığına o tam sayının mutlak değeri denir. Mutlak değer bakın bu işaretle gösterilir. Yani iki tane çizginin arasına yazarız sayımızı. Bir tam sayının sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı negatif bir değer olamayacağı için bir tam sayının mutlak değeri negatif bir tam sayı olamaz. Bakın bir sayının mutlak değeri negatif bir tam sayı olamaz. İşin özü burada. Bir tam sayının mutlak değeri sıfır ya da pozitif bir tam sayı olabilir demiş. Ve örneklerle, çözümlerle sizlere anlatmış. Biz de alıştırmalar kısmıyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini noktalı yerlere yazınız demiş. Bakın çocuklar, mutlak değer içerisinde olan artı beşin mutlak değeri, yani artı beşin mutlak değeri beştir. Sıfıra olan uzaklığı beş birimdir. beş yazarız. Eksi on dört mutlak değer içinde ise mutlak değer eksi on dört diye okunur. Değeri on dörttür. Mutlak değerin değeri eksi olamaz. Bunu unutmuyoruz. Eksi ikinin mutlak değeri ikidir. Sıfırın mutlak değeri sıfırdır. Eksi yirmi beşin mutlak değeri yirmi beştir. on birin mutlak değeri on birdir. Artı sekizin mutlak değeri sekiz. Eksi birin mutlak değeri bir. yirmi beşin mutlak değeri de yirmi beştir. Mutlak değer ya sıfır ya da pozitif olur. Unutmuyoruz. Kutucuklardaki ifadelerin belirttiği tam sayıları sayı doğrusunda gösteriniz ve tam sayıların mutlak değerlerini bulunuz demiş. Bakın bu sefer sayı doğrumu ben bu şekilde e, çizeyim diyeceğim. Evet, böyle çizelim. Şu şekilde çizelim. Çizdik. Peki sıfırın yerini hemen belirleyelim. Şuraya sıfır yazalım. Ne diyor? Deniz seviyesinin yirmi beş metre altında bir balık gördüm. Çocuklar sıfır buradaysa deniz seviyesi sıfırdır. yirmi beş metre altı eksi yirmi beş ile ifade edilir ve şuraya eksi yirmi beş yazabilirim. Sonra hava sıcaklığı sıfırın altında üç santigrat derecedir. Sıfırın altında dediği için yine eksi üç ile ifade ederim.
Asansörle yedi kat çıktım demiş. yediyi de artı yedi olarak yukarı çıktığı için yedi ile ifade ederim. Bunların mutlak değerini bulurken de artı yedinin mutlak değeri yedidir. Eksi üçün mutlak değeri üçtür. Eksi yirmi beşin mutlak değeri de yirmi beştir. Nereden e, çıkarıyoruz bunu biz? Mutlak değer bir tam sayının sıfır olan uzaklığıdır çocuklar. Uzaklık da negatif bir sayıyla ifade edilmez. Eksi üçün sıfıra olan uzaklığı üç birim olduğu için üç ile, yedinin sıfıra olan uzaklığı yedi birim olduğu için yedi ile, eksi yirmi beşin de sıfıra olan uzaklığı yirmi beş ile ifade edilir. İşte mutlak değerleri de burada yazdığım gibi olur. Evet, ne yapmış? Kesirlerle işlemlere gelmiş. Evet, bundan sonraki konularımızı da ilerleyen günlerde kanalımızda yayınlarız. Bu arada burada size bir şey göstermemiz gerekiyor. Ne göstermemiz gerekiyordu? Bakın şunu göstermem gerekiyor çocuklar. Mutlak değerle ilgili çok soru çıkıyor bununla ilgili. Bakın mutlak değer içerisinde bir sayı varsa o sayıyı da bilmiyorsak mesela A sayısı olsun. Değeri de dokuz olsun. dokuz ise A yerine biz eksi dokuz da yazabiliriz. Artı dokuz da yazabiliriz. Çünkü artı dokuzun da eksi dokuzun da sıfıra olan uzaklıkları dokuz birimdir. Bunu da hatırlattıktan sonra dersimizi bitiriyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilir. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.